Asırlık lezzetleri gün yüzüne çıkaran İnegöl, gastronomi şehirleri olan Gaziantep, Hatay ve Afyon'a rakip oluyor. yüz elliye yakın İnegöl lezzeti doksan beş kırsal mahallede iki yıl süreyle araştırıldı.
İnegöl gastronomi alanında yapacağı yeni atılımlarla Gaziantep, Hatay ve Afyon mutfağına rakip olmaya hazırlanıyor. doksan beş kırsal mahallede iki yıl süren taramalar sonucunda yüz elliye yakın yöresel lezzetin gün yüzüne çıkarılmasıyla Gastro İnegöl'ün temelleri atıldı.
Gastro İnegöl nedir derseniz, e, şehrimiz e, yaklaşık beş bin yıllık bir geçmişe sahip. İnegöl markası altına dönüşmüş olan İnegöl köftesi oldu. İnegöl'ün köftesinin arkasında da yaklaşık iki yüzün üzerinde yemek zenginliğimizin olduğunu görüyoruz. Tabii bunları yaptığımız taramalar neticesinde e, yapılışlarını, e, beraberinde e, bu lezzetlerin deneyimlenmesini, tadımlanmasını sağladık. Yerel e, mutfağımızda hem İnegöl'e ait bir menü oluşturmuş olduk, hem de aynı zamanda e, özellikle bugün genç kuşak diye tabir ettiğimiz e, kuşağımıza e, dönük olarak da bir hızlı menü e, adı altında bir menü oluşturmuş olduk.
İnegöl mutfağının baş aktörünün İnegöl köftesi olduğuna dikkat çeken Alper Taban, farklı tatlarda gastronomide biz de varız dedi.
Antep, Gaziantep gibi, Hatay gibi, Afyon gibi UNESCO gastronomi ağına dahil olmuş e, şehirler olduğunu biliyoruz. Biz de e, aslında e, tabelada ilçe olan ama e, ortaya koyduğu katma değerlerle e, bir büyük şehir statüsünde olan bir şehirde gastronomide biz de varız diyoruz.
Kaymakam Eren Arslan da İnegöl'ün gastronomi alanında hak ettiği yere ulaşacağını vurguladı.
İnegöl'ümüz zengin kültürüyle, tarihiyle, e, aynı zamanda bu kültürün, tarihin vermiş olduğu zenginlik yemeklerine de yansımakta. Bu anlamda gastronomisi, mutfağı çok geniş, çok zengin bir lezzet e, yelpazesine sahip. Biz bunu bugün yaptığımız tanıtımla ülkemize, dünyaya tanıtmayı amaçlıyoruz. İnegöl her alanda çok e, dinamik bir şehir, gelişen, hızla büyüyen bir şehir. Kökleri çok sağlam, geleceğe çok e, emin adımlarla yürüyen bir şehir. Bu anlamda da gastronomi alanındaki pastadan pay almak noktasında biz de şehir olarak e, kenetlenmiş durumdayız.